Evet arkadaşlar, bugün karne günü ve Maya'ya karne törenine gidiyorum. Birkaç küçük gösterileri de olacak galiba. Noah ve Aslı gelemiyorlar. Gelecekler, çok istiyorlardı ama bu aralar biliyorsunuz bir garip bir salgın var çocuklar arasında. Noah'yı korumak için onu evde bırakmak zorunda kaldık. Bizim aileyi temsilen ben gidiyorum. Bakalım bizimki ne yapmış?
Merhaba arkadaşlar. Bu cuma benim karne günüm. Ve şimdi bir gösterimiz var. O gösterilerle babam çekip gösterecek.
Ha, ama gösterinin hepsini çekemem ben.
Ben kaplan olacağım.
Bir tek seni çekeceğim.
İşte beni çekecek. Umarım eğlenirsiniz.
Karne düzgün mü?
Umarım.
He?
Umarım.
Görmedin mi? Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Ama umarım tebrik... Hayır, umarım takdir gelir.
Ya, neyse duyamıyoruz muhtemelen seni.
Umarım takdir gelir.
<laughs>
Umuyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Bye bye. Song named New Soul. And we had so much fun while we were practicing the song, and we are gonna show you the song right now. Have a great time.
Hazır mı?
Life into the strange world, hoping I could learn a bit about to give and take.
Dinle, dinle, dinle.
Finding myself making every possible mistake.
Çalışmaya geldim.
Çalışmayla oluyor değil mi? Göster bakayım kendini.
Pizza.
Hepsi çok iyi. Bakın 95, 89, 100, 100, 100.
Tamam dur. Hadi otur bakarız daha önce. Memnun musun karnenden?
Tebrik mi takdir mi ona bakacağım.
Takdir aldım Aslı.
Takdir aldım. Yeah!
<laughs> Avustralya'ya giden bir güzel varmış.
Noah.
Sonu sayıklıyor.
Gerçek.
Bak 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 hale bak.
Ne?
Yemek yiyorduk.
Pist.
Aşkım.
Ne haber lan?
Ama ya süpersin.
Göster bakalım. Şunu göremedik biz bu arada yani.
Seni takdir ediyorum.
Gösteri gösteri karneyi aldı, hemen çıktık eve geldik koşu koşu.
Şaka yapıyorsun ama sürdü bayağı değil mi? Bu mu?
Gelin şuraya ışık bir bakayım.
Bunun fotokopisini biz de alalım bir yere asalım. Güzel olmuşsun bugün.
Altında bir de siyah tayt var. İki göstereyim.
<laughs>
Şöyle geçer misiniz? Ne yapıyorsunuz? Yapıştı mı sana?
Yalnız gerçek bir koala gibi durmuyor.
Evet, dikkat dikkat.
Ay ay dikkat et.
Aman aman.
Tutuyor.
Tutuyor musun? Gerçek koala.
Evet.
Allah Allah Allah. Hopare. Ay.
Haydır bre.
Sen şu elmayı bırak. Şu takdiri bir salla elinde. Bir öyle bir görelim. Elmayı bırak.
Hayır.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Verir misin?
Çok acıkmış o.
Ah kıyamam. En sevdiğin çorbadan var.
Takdir aldım. Takdir aldım.
<laughs> Bravo, iyi. Hadi bize de bir bay bay de o zaman.
Okuyayım mı?
Seni oku hadi. Ne yazıyormuş?
Okulumuz 4. sınıf öğrencilerinden 317 numarada Maya 2016-2017 ders yılı birinci dönemde okul içinde ve dışında arkadaşlarına ve çevresine örnek olacak davranışlarıyla derslerindeki gayret ve üstün başarılarından dolayı bu takdir belgesini almaya hak kazanmıştır.
Bravo. Bravo. Bu arada sen bunu okurken Aslı pilavın dibi mi tuttu?
Pilavımın dibi tuttu.
Hayatım bu aralar sen her şeyi dibini tutturuyorsun ya.
Ya arkadaşlar bulgur pilavımın dibi tuttu.
Bakayım. Tamam, ondan bir şey olmaz o kadar.
Bakayım.
Dert değil. Ama bu aralar sende böyle bir sorun.
Bakayım. Ama sen geçen gün biraz al dente oldu diye, biraz sert oldu diye <laughs> biraz daha tutayım dedim.
Al dente.
Sonra heyecan yaptım siz gelince. Unuttum.
Evet. Hadi bana bir öpücük gönderin o zaman.
Diana?
Bir yana bir öpücük gönderin. Hadi bay bay. Noah bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>